Vird ne zaman çekilir? Hangi saatte vird çekilmelidir? Vird dersi 24 saat içinde yapılabilir. Ancak zikrin en faziletli vakti sabah ve akşam vakitleridir. Vird dersi için mekruh bir vakit yoktur. Ancak virdle meşguliyet farz ibadetleri geciktirmemelidir. Bütün zamanlar zikir için yaratılmıştır. Allahu Teala'yı sevenler onu çok zikrederler. Yüce Rabbimiz, ey iman edenler Allah'ı çokça zikredin gibi benzer ayetlerle müminlerden devamlı zikir istiyor. Enfal Suresi 45. ayet. Bu zikirlerin sabah akşam her vakte yayılmasını emrediyor. Kendisini çokça zikreden erkeklere ve kadınlara mağfiret ve büyük bir mükafat hazırladığını müjdeliyor. Ahzab Suresi 35. ayet.